Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ee, o zaman hadi başlayalım arkadaşlar. İlk, ilk öncelikle ben <clears throat> Edgar'ımı maksimum seviye yapayım dedim. Yani on bir seviye yapayım dedim. Yani arkadaşlar böyle daha daha güzel olur dedim. Şimdi arkadaşlar şöyle güzel bir şey seçelim buna. Kalkan alalım. Evet. dokuz yüz daha çok can veriyormuş herhalde. <clears throat> Siz yokken arkadaşlar ben bu kadar ben bu kadar bir karakter açtım. Ya var mı bilmiyorum ama ne iki tane şey gelmiş. Kadranla varayım. Yani neyse tamam. Evet. Şimdi arkadaşlar Mega Kumbarayla hemen başlamak istiyorum ben. Şu iyisini alalım. Tamam. Başladık arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben tabii ki Edgar'ı aldım. Hadi bakayım. Arkadaşlar ben susayım, siz videonun tadını çıkarın. Başlıyoruz.
I could do this if I wanted to.
Hemen şöyle yenelim bunları. Zaten bunlar kolay. Yes, tamam. Dudem gol atmış.
This is so lame.
Abi bunlar kolay ya.
Leave me alone.
Tamam alırız bunları. Tamam. İki golümüzü attık.
C E O of Brawl Stars. This is so lame.
Şu kırkımızı alalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yani şu anlık en önde kim var? En önde ben varım. Yeniden kulübe katıldım. Yani şu anda ben on yapmışım arkadaşlar. altı, bir, bir. Şu anlık en önde ben gidiyorum. <clears throat> Yine başlayalım.
Elmas kapmaca geldi. Ben bu aga. Ya uf, Chroma niye bağlantısını kaybediyor ya? Dur bakayım, çok hızlı Edgar'ı seçmem gerek. Tamamdır, Edgar'ı ben seçtim. Bri bri de, debikus bır bır patabin. Tung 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 sahur. Yeni bir keşfet arkadaşlar. Keşfetimi doldurdu bunlar. Yok efendim, bır bır patabinmiş. Bu ne abi ya? Bır bır patabin.
This is so lame.
Hemen başlayalım arkadaşlar. Tamam, aldık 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 aldık. Şelimiz burada, şelimiz. Tamam. Aldık aga biz bunları ya. Bunlar kolay. Evet. Bır bır patabin. Aldık. Tamam. Oğlum hepsi ben mi öldürdüm lan? Yani dört ikisini şu şu toplu öldürmüş de. Tamam. Ama yine yıldız oyuncu benim. Aman ikisini o toplu öldürmüş. Tam on birim. Bir bilet gidiyor yani. Hadi bakayım. Ben bu sefer arkadaşlar bunu seçeyim. Edgar'ı alsan sekiz seviye. Ben on bir o sekiz aga. Vallahi bilmiyorum sekiz mi? Hemen şu anda başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar video beş dakika olmuş. Bununla kötü mü oldu bu? Kötü oldu bayağı. Evet. Bayağı bir kötü oldu aga bayağı. Aga. Ya uff!
Allah! Topu alsana ya. Demek ki neymiş, bunun olunmuyormuş.
I could do this if I wanted to.
Abi kaldı iki ya. Ben Edgar'ı seçtim. Daha da bir şey seçmem. Bri bri bikus debi ya aga. Bri bri bikus debikus dedikus. Ballerina cappuccina. Tamam gizemli. Bri bri bikus debikus dedikus. Hadi başlayalım. Aga ya of. Ulan birinin internete gidiyor, biri yanıt vermiyor abi. Hangi birinizle uğraşacağım? Ha şükür ya. Şu Barley çok ölecek ya. Bizim şu ortadaki çok ölecek.
This is so lame.
Knockout oynuyoruz. E Barley hemen ölüyor ki ama ya. Burak da şimdi ölür aga. E bir, abi bir mucize gerçekleşsin ama ya. E yenildin işte ya. Sanki bir şey yapabileceksin. Oğlum atlamayayım ben ha. Ben şöyle en sona kalayım da. Ne olur ne olmaz. Ay gerizekalı ya. Gerizekalı ya. Abi yok aga, ben Emz'le <laughs> oynayacağım. Neyse bu tek kişiyle bu oynayak, oynayayım da. Sonra bakarız.
<clears throat>
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Evet arkadaşlar, birazcık sesini açayım dedim. Ulan şu şey var ya, bunun ismi ne ya? Öl lan. Heh, tamam. <clears throat> Leon mu? Aga adam Frank almış, kendini Leon sanıyor. <clears throat> Abi bir an şey sandım ya. Frank! Evet.
I'm only here for the trophies.
Ama hadi de Jobbies. Oğlum Edgar'dan başka bir karakter yok ki ama ya. <clears throat> Arkadaşlar video bu yirmi dakika olduğunda kapatırız.
Do this if I wanted to.
Tamam aga, aldık şu şeyi. Efsanevi. Aldık yani değil mi? Allah Allah. <laughs> Aldık diyorum, kendim ölüyorum ya. Tövbe estağfurullah.
I could do this if I wanted to.
Bekle ama şimdi soracağım. Bir daha çıksın bak karşıma, bak ben ne yapıyorum onu. Bak bir canım bir can, bir can, bir canım, bir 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 can, bir can, tövbe tövbe estağfurullah. Bu haritadakinin hepsini alabilirim bak tek kişi olsam bile. Bri bri bikus debikus dedikus. Güya ulti atacakmış da. Bri bri bikus debikus dedikus. Abi bak ölüyordum. Ulan bir yardım etseniz ne olur ya. Gel bak takım arkadaşı olak, takım takım. Takım arkadaşı olak diyorum sana. Anlamıyor arkadaşlar laflardan ya. Bak bak kim o? Kim o? Gel bak, kim benimle takım arkadaşı olmak ister?
C E O of Brawl Stars.
Gel takım arkadaşı olak. Dur. Ben şu yüklerimi alayım da hepsini.
Tamam aldım. Gel kanka, takım arkadaşı niye olmuyorsun benimle? Gel takım arkadaşı olarak.
Get away from me!
Oğlum bak. Kaşınma kanka. Bak ölürsün böyle.
This is so lame.
Tamam aga. Şimdi arkadaşlar artık şöyle bir e, şey yapak. Ne yapalım? Hmm. Şimdi savaş günlüğüne bakmayalım çünkü ben canım istemiyor. Ee, ayarlara giren bir şey yok. Dostluk savaşı. Hepsi olsun aga. Arkadaşlar ben susayım, siz videonun tadını çıkarın.
This is so lame.
Bu arada bot, botlara karşı oynuyorum.
Leave me alone. Don't look at
<sighs>
So
Uy bir ulti atsam var ya.
leave me alone.
Buna ölmem daha. Buna ölmem daha. Neyse tamam, en azından şeyimiz gitmedi şey. Bji bji bikus debikus dedikus. <clears throat>
Do this if I wanted to.
Evet arkadaşlar şimdi bunu alacağız.
Leave me alone.
Oo aga bak bu çok güçlü, bak olmaz böyle. Evet şimdi şöyle bir kurban belirleyek.
Leave me alone.
Oğlum bak bu çok güçlü. Ulti basacağım şimdi, açtım. Nerede bir tane kurban belirleyek.
Leave me alone.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar adamı yok ettim. Bakayım sen kimsin?
Leave me alone.
Güçlü aga biraz. Ama bize işlemez.
Stars.
Dur bakayım bir.
Get away from me!
Ulan korkuyor ki ya. Üf. Bir ulti basacağım göreceğim. Böyle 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 basacağım ultiyi işte.
So awesome.
Tamam şimdi çıkan. Şimdi abi biz savaş topunda bir oynayak. <clears throat> Arkadaşlar video yirmi dakika oldu mu kapatırız artık. Artık yani. Evet şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Evet. Eyvah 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 eyvah. Çok güçlü bayağı. Güçlüler aga, güçlüler. Tam sakin sakin sakin. Top bende, top bende. Arkadaşlar video yirmi dakika oldu mu kapatacağım. Gel be bana. Tamam. Evet. Aga bunlar kaşınmasın bak.
Leave me alone!
Ulan tam tam böyle güzel ulti açtı adam ha.
This is so lame.
<laughs> Red iki blue iki.
This is so lame. Oh, I smell
Evet arkadaşlar şimdi hemen basıyorum basıyorum iyice. Tam direkt attık golü. <clears throat> Atacağım atacağım sakin.
I could do this if I wanted to.
Bak aga red bile oldu red. Evet arkadaşlar. Oğlum atarız mı lan? Abi onca kişi var arada. Ben nasıl atayım? Bak bak.
Oh, did I smell? Me alone.
Oğlum yirmi saniye kaldı. Geri zekalılar atın şuna.
Lame. Get away from me!
Gol be.
This is so lame.
Atacağız, atacağız. At. Yes. Tamam.
C E O of Brawl Stars. I could do this if I wanted to.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Bayağı bir uzun oldu videomuz. Hmm, şöyle yapalım. Tamam. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar da. Yani güzel video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> Tam yirmide bitecek arkadaşlar video. Herkese görüşürüz ve bay bay.